Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün öyle bir şeyden bahsedeceğiz ki, bildiğiniz tüm iletişim kurallarını baştan yazacak bir süper güçten. Kelimelerin ardındaki gerçek anlamları duymanızı sağlayacak o sihirli anahtarı size vereceğiz. Şöyle bir düşünün. Gayet normal başlayan bir sohbet, nasıl oluyor da bir anda alev topuna dönüyor, kavgaya evriliyor? Hepimizin başına gelmiştir, değil mi? İşte bu sinir bozucu durumun aslında çok basit bir açıklaması var. Çünkü biz işin sadece yüzeyini, yani buzdağının o minicik tepesini görüyoruz. Ve asıl olay her zaman o suyun altında gizli. İşte bu analiz boyunca kullanacağımız anahtar metafor bu. İletişimin görünmeyen buzdağı. Bu bölümde işte o buzdağının altını nasıl görebileceğimizi konuşacağız. Bu konuyu bir çözdünüz mü, İnsanların sadece ne dediğini değil, kalplerinin ne fısıldadığını duymaya başlayacaksınız. Gerçekten bir nevi zihin okuma sanatı gibi bir şey bu. Peki, hadi o zaman dalalım konuya. Her iletişimin aslında iki katmanı var. Biri kabuk, diğeri de çekirdek. Biri dışarıdan gördüğümüz, diğeri ise o kabuğun içinde saklanan asıl hazine. İşte pozisyon, o gördüğümüz kabuk oluyor. Yani birinin talebi, masaya yumruğunu vurup ben bunu istiyorum dediği şey, dünyaya gösterdiği o maske. Genelde ilk tepkiyi de buna veririz. Ve işte sihrin olduğu yer, ihtiyaç, yani çekirdek. Bu talebin arkasındaki asıl neden, o söylenmemiş gerçek, o asıl motivasyon. Pozisyon neyse ihtiyaç nedendir. Şimdi bakın, bu karşılaştırma her şeyi özetliyor. Sol tarafta pozisyon var. Ne? Maske, çatışma. Sağda ise ihtiyaç. Neden? Gerçek, çözüm. Kural ne kadar basit görüyor musunuz? Eğer pozisyonla, yani o sert kabukla savaşırsanız işin içinden çıkamazsınız. Ama odağınızı ihtiyaca, yani çekirdeğe çevirdiğiniz an çözümün kapısını aralarsınız. İşte tam bu noktada siz bir dahi dedektife dönüşüyorsunuz. Sizin göreviniz artık laf dalaşına girmek değil. Sizin göreviniz, karşınızdaki insanın talebinin altındaki o gizli ihtiyacı bir dedektif gibi bulup çıkarmak. Hadi bir örnekle bakalım. Arkadaşınızla oturuyorsunuz ve siz telefonunuzla ilgileniyorsunuz. Birden patlıyor. O telefonu hemen bırak. Bu ne? Bu onun pozisyonu. Yani buzdağının o sivri ucu. Şimdi iki farklı yol var. Hatalı tepki ne olur? Sana ne benim telefonum diye savunmaya geçmek. Bu pozisyonla savaşmaktır ve sonu kavgadır. Peki dahi hamlesine? Durup düşünmek ve ihtiyacı görmek. Galiba kendini görmezden gelinmiş hissettin. Bakın, konu birden telefon olmaktan çıktı, onun hislerine döndü.
Çünkü aslında altta yatan ihtiyaç telefon değildi. Değerli hissetmek ve o an orada bağ kurmakta. Arkadaşınızın asıl derdi görülmek ve önemsenmekte. Siz bu ihtiyacı anladığınız anda o öfke balonu pat diye söner.
Hadi bir tane daha çok tanıdık bir senaryo. Anneniz odaya giriyor ve bağırıyor. Bu odanın hali ne? Hemen topla. Bu da onun pozisyonu. Sert, eleştirel bir kabuk. Yine iki yol var. Hatalı tepki. Sadece eleştiriyi duymak ve "of anne ya" diye karşı çıkmak. Dahi hamlesi. O öfkenin arkasına bakmak, onun yorgunluğunu, bir düzene, bir huzura ve belki de biraz yardıma olan ihtiyacını görmek.
İşte dahi tam olarak bunu yapar. Dağınık bir odayı değil, yorgun bir kalbi görür. O an annenizle odanın dağınıklığı üzerinden değil, onun ihtiyacı üzerinden bir bağ kurarsınız. İşte o zaman öfke yerini anlayışa bırakır.
Peki, bu dedektifliği nasıl yapacağız? Merak etmeyin. Size şimdi tam da bunun için 3 tane altın değerinde soru vereceğim. Bunlar sizin adeta süper kahraman pelerininiz olacak.
İşte o sihirli sorular. Birincisi, bu senin için neden bu kadar önemli? İkincisi, peki bunu yaparak en sonunda neyi başarmayı umuyorsun? Ve üçüncüsü, bunu bu kadar çok istemene sebep olan asıl şey ne? Bu sorular karşınızdakinin savunma duvarlarını indirip doğrudan o çekirdeğe, yani gerçek ihtiyaca ulaşmanızı sağlar.
Peki tüm bunları öğrendik. Bu dedektiflik yeteneği hayatınızda neyi değiştirecek? Bakın, bu sadece basit bir iletişim tekniği değil. Bu, dünyayı algılama biçiminizi kökünden değiştirecek bir süper güç. Artık siz bir nevi zihinsel tercümansınız. İnsanların öfkeyle, inatla söylediklerini alıp onların en savunmasız, en gerçek ihtiyaçlarına tercüme edebilen birisiniz. İnsanların kendilerinin bile adını koyamadığı duyguları onlara ayna gibi gösterebilirsiniz. Peki bu size ne kazandıracak? 1. Artık saldırıları kişisel algılamayacaksınız. Çünkü bunun sizinle ilgili olmadığını, karşıdakinin bir ihtiyacı ile ilgili olduğunu bileceksiniz. 2. Herkesin tıkandığı yerde siz yaratıcı çözümler bulacaksınız. Ve 3. İnsanlar size çekilecek, resmen bir mıknatısa dönüşeceksiniz.
Neden bir mıknatısa dönüşeceksiniz? Çünkü insanlar sizin yanınızdayken kendilerini gerçekten ama gerçekten anlaşılmış hissedecekler. Neden? Çünkü siz onların o taktığı maskenin arkasına bakıp doğrudan ruhlarına dokunacaksınız.
Ve son bir şey. Bu gücü sadece başkaları için değil, kendiniz için de kullanın. Mesela hayır derken. Sadece kestirip atmak yerine hayırınızın ardındaki ihtiyacı açıklayın. Bu akşam gelemem çünkü gerçekten dinlenmeye ihtiyacım var demek gibi. Bakın o zaman insanlar sınırlarınıza nasıl daha çok saygı duyuyor.
Şimdi bu analizi bitirirken sizi şu düşünceyle bırakmak istiyorum. Bugün konuşacağınız bir sonraki kişi acaba sizden gerçekten ne istiyor, hangi ihtiyacını gidermenizi bekliyor? Bu süper gücü hemen bugün kullanmaya başlayın ve etrafınızdaki değişimi kendi gözlerinizle görün.